Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Oturum izni ile alakalı biraz bir soğuma bekliyordum. Biraz bir yavaşlama bekliyordum. Olmadı. Tam tersi gittikçe artıyor. Bu biraz vize, biraz başka şeyler. Bu şekilde yoğun bir şekilde devam ediyor. Gelişmeler şöyle, bizim tarafımızda gelişmeler var. İstanbul'da bir ofisimiz var artık, Piyalepaşa'da. Oradaki sorumlumuzun ismi Mario, Süper Mario. Gerçekten Süper Mario. Çok düzgün, çok ilgili, bilgili, denenmiş bir ilişkimiz olan bir arkadaşımız. Benim kadar iyidir, güvenebilirsiniz. Telefon ve iletişim bilgilerini size aktarabilirim. Aşağıya da açıklamalara da Mario'nun ismini, telefonunu verebilirim. Hatta şöyle yapalım. Hemen vereyim. Unuturum. İzmir'de Oya'nın var. İzmir'de de Oya'nın var. Mario'nun telefonu 0090 531 632 32 58. Mario çok zamanının çoğunda İstanbul'da ama Atina'ya da geliyor. Eğer ayarlayabilirseniz ya birlikte gelirsiniz ya da onun İstanbul'da olduğu bir zamanda da biz sizi karşılarız. İstanbul'daki ofisi niye kurduk? İnsanlar vize alamıyor, gelemiyorlar, bilgi alamıyorlar. İnternette saçma sapan böyle çok doğru olmayan bilgiler var. Biz Atina'dayız. Uzmanlık alanımız bu. Biz çok iyiyiz, şuyuz buyuz demiyorum. Bizim gibi bu işi iyi yapan 3-4 tane yer var. Ama internette gördüğünüz projelerle alakalı bilgi vereyim. Şimdi projeler resimden çok güzel gözüküyor. Ben Instagram'a giriyorum, midem bulanıyor. Artık kendi işimden nefret eder duruma geldim. Projeler çok güzel, resim çok güzel, havacıva çok güzel. Ama kimse demiyor ki bu mülkler daha önce eskiydi, 40 yaşında demiyor kimse bunları. Ben kolonu kesik yer gördüm. Geldiğiniz zaman da gösteririm resmini. Bu bir proje yani, onun için videoya çıkarmıyorum. Şimdi mahkemelerde sürünmeyelim. Ama gerçek bu yani. Dolayısıyla proje seçerken şunu düşünün. Burası Daha önce nasıldı ki, nasıl makyaj yapılıp ben bu şekilde bu güzel resimleri görüyorum? Projelerin %90'ı hepsi öyle ama belki bir şey vardır da ben atlamışımdır da benim haberim yoktur da veya geçen hafta izin almıştır da doğru olmak babında konuşuyorum. Projelerin çoğu da izin almamış durumda. 2-3 tane doğru düzgün yer var. Biz piyasanın en eskisiyiz. Eğer bir projeyi göstermiyorsak bunun bir sebebi vardır. İki tane çok iyi proje var. Bir tanesi Neofaliro'da yeni yapılıyor. Bu dönüşümle alakalı bir şey değil. Oturum izninin kanununun neoklasik binalarda bunlar şöyle yaptılar. Dediler ki çok fazla neoklasik bina var. Bunları hiç kimse yenilemiyor. Yabancı yatırımcılar veya developer firmaları bunları yapsın. Biz de eski 250 binlik banttan oturum izni vermelerine izin verelim. Böyle bir yer var. Şimdi oranın özelliği şu. Yani bu çok ender gelebilecek bir proje. Nedir? Neoklasik bir yer var. Onun çok büyük bir arsası var. Kanunda diyor ki binayla arsa arasındaki inşaat ilişkisinde eğer atıl kalan metrekare varsa bu metrekareyi de tamamlamana izin veriyorum. Dolayısıyla burada dönüşme izni yok. Burada direkt oturum izni alıyorsunuz. Çok fazla, yani 50 tane daire var orada. Özgür Bey, bir sürü müşteri var. Biz sürekli, ben ona yoğunlaştım. Çünkü bu sanki bir fırsat gibi. Yani bir daha böyle bir şey gelmez. Bundan sonra size dönüşen projeleri göndereceğim. İşte eskiden fabrika olan, eskiden otel olan, eskiden depo olan yerleri göstereceğim. Bunların çoğu dediğim gibi eski yerler. Hiç kimse, şimdi çocuk değiliz. Hiç kimse çok çok kötü veya orta kademe kötü bir yere güçlendirme yapmaz. Güçlendirme yapmak pahalı bir iş, pahalı bir iş. Gittiğim, gördüğüm yerlerde kötü, çatlakları olan yerler var. Dikkat edin, ne aldığınıza bakın. Çocuk değilsiniz. Bugün internete girip oturum izni yazdığınız zaman bir sürü firma, biz de çıkıyoruz. Bizden almayın. Bilgiyi bizden alın. Oturum izniyle alakalı, Yunanistan'da mülk almayla alakalı her şey bizim kanalda var. Her şeyi açık, seçik, net olarak anlattım.
Biraz emek harcayın, bakın ve boşu boşuna kazıklanmayın. Çünkü siz kazıklandığınız zaman bizim piyasamızı bozuyorsunuz, bizim düzenimizi bozuyorsunuz veya sizin yanlış yaptığınız şeyleri düzeltmek için biz zaman kaybediyoruz. Ve bu bir sarmala giriyor. Yani burada amaç sizi de korumak, pazarı da korumak, kendimizi de korumak, sektörümüzü de korumak. Dediğim gibi gelişmeler şöyle bir beklentimiz var. Yani desteklenmiş bilgilerle söylediğim bir şey bu. Böyle kafamdan atmıyorum. Oturum izniyle ilgili bir düzeltme gelecek. Bu düzeltmede biraz sert olacak. Biraz önceden yapmaları gereken şeyleri şimdi yapacaklar. Ve bazı şeyler değişecek. Ne değişecek? Projenin değişimiyle alakalı 5 sene öncesine kadar gidecekler gibi duruyor. Diyecek ki 5 seneye kadar bu yer herhangi bir şekilde değişmiş olmasın. Yani buradan kasıt şu, şimdi insanlar şunu yapıyor. Evmiş, ondan sonra oturum izni için faydalansın diye ofise veya başka bir şeye çeviriyorlar. Ondan sonra da tekrar çevirecekler. Tam anlamıyla bir keşmekeş. Size başından beri söylüyorum. Ağustos ayından itibaren söylüyorum. Bu 250'lik bant çok tehlikeli bir pist. Nasıl devam edeceğinize çok dikkat edin. Ondan sonra kendi düşen ağlamaz, davul zurna çalamaz atasözüne gerek kalmasın. Çocuk değiliz. Söylüyoruz. Bazı insanlar ısrarla biraz yeri daha iyi diye, biraz Pire'yi duydunuz. Pire, yani bu Pire'yle alakalı aşkınız nedir bilmiyorum. Tamam, Pire güzel bir yer değil bana göre. Tamam, Pire güzel ama dikkatli olun. Yani bir arkadaşınızdan duyduğunuz diye Pire de Pire, artık bu dönüşüm olayından Yunanistan'ın her yerinden yer alabilirsiniz. Pire'yle uğraşmak zorunda değilsiniz. Pire Yunanlıların çok çok rağbet ettiği bir yer değil. Budur yani, gerçek bu. Ne yapayım? Siz beğeniyorsunuz diye burası güzel bir yer olacak diye bir şey yok. Girdiğiniz zaman da bakın, yani kafanızı kaldırın. Bakın binalar eski, sokaklar saçma sapan, binalar birbirine yakın. Yani ben Paleofaliro'yu önermiyordum çünkü pahalıydı. Pire'yi önermiyorum çünkü hem pahalı hem kötü. Yani Pire'de deniz olması ne olacak yani deniz? O denize giremiyorsunuz ki zaten.
Neyse, şöyle oluyor. Ben bunları söylüyorum. Ondan sonra insanların kafasındaki düşünceyi değiştirmek çok zor bir şey. Ben söylüyorum. Yanlışta ısrar ediyorsanız gelin size Pire'den de proje gösterelim. 50 metrekarelik, 40 metrekarelik, bu Ağustos ayında 25 metrekarelik yerler satıldı. Bunları da gidip alan salaklar oldu. Yani kusura bakmayın ama durum bu. 25 metrekarelik bir yere 250 vermek demek, metrekarede 10.000 euro kira vermek demek. Bugün Elinikon projesinde bu kadara satılıyor. Dediğim gibi gelişmeler bekliyoruz. Devletten, kanun koyucudan bir düzeltme gelecek. O düzeltme de biraz sert olacak. Uyandılar. Çünkü yanlışlar. Şimdi şöyle, inşaatçılar da birbirlerini kolluyor. Yanlış olan yerleri de hemen bakanlığa <laughs> bildiriyorlar. Herkes birbirini <laughs> bakanlığa ispiyonluyor. Böyle bir durum var. Bu arada yanlış yapan insanlar var. Şu anda havada bir proje var. Proje yapılması gereken zamandan önce izin aldı. Burayı alan insanlar var ama buradan oturum izni alamayacaklar. Bunları marketing veya kendimi göstermek için söylemiyorum. Bunlar gerçekleşecek. Yunanistan'daki bütün mülkleri biz satmayacağız. Ben dün sunumdaydım. YouTube videomu gösterdim. Orada bir YouTube videomuz bitti. Biz de aynı bantta yayın yaptığımız bir şirket var. Ahmet. Ahmet çıktı. Dedim ki 40 kişi vardı. Dedim ki bunlar da iyi. Bunları da dinleyin. Çünkü doğru bilgi veriyorlar. Ahmet Pelin. Bunlar da doğru bilgi veriyorlar. Yani Yunanistan'daki mülklerin hepsini biz satacak değiliz. Mutlaka ki doğru düzgün insanlar vardır. Tekrarlıyorum. Mutlaka ki doğru düzgün insanlar var. Bu işi iyi yapan sadece biz değiliz. Bizim farkımız sadece şu. Biz burada 40 kişiyiz. Evinizin problemleriyle ilgilenecek firmalardan bir tanesiyiz. Bizim kadar kalabalık bir firma yok şu anda burada. Olsaydı onu da söylerdim. Durum bu. Bugün Neofaliro'ya gideceğim. Oradan video çekeceğim. Yolun çevresini. Şimdi Vironas'a gidiyorum. Vironas ve Neofaliro şu anda benim elimdeki en iyi projeler. Neofaliro yeni olduğu için iyi. Vironas projesi de Ağustos'ta teslim olduğu için iyi. Fiyatları da düzgün. Çok kolay kiralanabilir. Vironas şehrin merkezinde bir yer.
Güzel bir yer. Bu kadar basit. Bunun dışında başka bir şey yok. Ben sürekli İzmir'e, sürekli İstanbul'a gidiyor olacağım. Ama benim gelmemi beklemeyin. İzmir'de Oya Hanım var. İstanbul'da Mario Bey var. Diğer şehirlerde başka arkadaşlarımız var. Eğer istiyorsanız bize WhatsApp'tan bilgi geçin. Biz size sizinle kimin ilgileneceğini de yazalım. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.